Bilgisayarınızın beyni olan işlemcinizin soğutmasını doğru seçmek istiyorsunuz ama önünüzde yığınla seçenek var. Siz de doğru seçimi yapamıyorsunuz, karar veremiyorsunuz. Acaba hangisi uygundur diye düşünüyorsunuz diyelim. O zaman doğru yere geldiniz. Ya da hiç böyle bir şeyle alakanız olmayabilir ama ben merak ediyorum, dinlemek istiyorum dediniz. Siz de hoş geldiniz. Hadi videoya geçelim. İşlemciler gün geçtikçe çok fazla güçlendiler. Çıkabildikleri maksimum frekans değerleri sürekli katlanarak yukarı çıkmaya başladı. Bu da basitçe anlatacak olursak daha fazla işlem gücü anlamına geliyor. Daha fazla işlem gücü, daha fazla elektrik tüketimi, daha fazla elektrik tüketimi de daha fazla ısı üretimi anlamına geliyor. Temel olarak anlatırsak. Bu da mevcut stok soğutucuların bazen yetmemesine sebep olabiliyor. Hele ki overclock vesaire yapıyorsanız stok soğutucuları zorluyorsunuz artık. İşlemcinize bir tık zarar veriyorsunuz, öyle diyelim. İşlemci sağlığını koruyabilmek için sağlıklı bir soğutma sistemi kullanılmalı. Bu videoda nelere dikkat etmeniz gerektiğinden bahsedeceğim. Stok soğutucu, kule tipi soğutucu ya da sıvı soğutucu arasındaki farklardan bahsedip hangisi sizler için uygun olabilir bunu anlatacağım. İşlemci soğutucusu seçmeye ilk olarak bilgisayarı hangi amaçla kullanacağınızı seçerek başlamalısınız. Ofis bilgisayarı kullanacaksanız, basit muhasebe işleri yapacaksanız size stok soğutucu tarzı bir soğutucu kafi gelecektir. Oyun bilgisayarı için ya da render tarzı işlerde kullanacağınız bilgisayar için ayrı bir soğutucu gerekecektir. Ofis işlerinde veri girişleri yaptığınız sistemlerde işlemci çok aşırı büyük binmez. Hal öyle olunca ona göre soğutucu tercihi yapabilirsiniz. Paranız cebinizde kalır. Render tarzı işlemler yapıyorsanız işlemci sağlığını koruyabilmeniz için ona göre soğutucu seçerek işlemcinizi uzun süreli sağlıklı bir şekilde kullanıp ufak şeylerden tasarruf etmeyerekten uzun süreli bir kar elde etmiş olabilirsiniz. İkinci dikkat edeceğimiz husus da işlemcinin T D P değeri. T D P değeri işlemcinin çektiği elektriğe bağlı olarak ürettiği ısıdır. Thermal Design Power diye Türkçesi var. E, tam olarak çektiği elektriği karşılamıyor. Bazen daha fazla çekebiliyor ama işlemci soğutucusu seçerken bu değeri dikkate alarak soğutucu seçiyoruz biz. Mevcut işlemcinin T D P değerinin yüzde otuz daha fazlası bir soğutucuyla siz rahatlıkla bu işlemciyi soğutabilirsiniz normal kullanımlarda. Overclock yapmadığınız sürece. İşlemci soğutucusu seçerken soğutma değeri kısmında bu değer yazar. Yani orada atıyorum doksan watt T D P yazar. O, o soğutucunun doksan watt çekeceğini göstermez. O doksan wattlık T D P değeri sunan bir işlemciyi soğutabileceğini anlatıyor bizlere. Bunu da halledersek, bunu da bir kenara koyduğunuzda gelelim fiziksel konulara. E, kasanın boyutu, kasanın İçerisindeki ekipmanların sıklığı, yani kasanın sıkışıklığı. Bazen küp sistemler var, bazen çok büyük sistemler var. Sizin kasanız hangisi ise ona göre soğutucu seçmelisiniz. Ekran kartının kule tipi soğutucular için desteklediği bir yükseklik vardır. Onun fazlası olmamalı mesela. Ya da bazı kasalarda sıvı soğutucu için yer olmaz. Sıvı soğutucusu alırsınız, radyatör elinizde kalır böyle. Bütün estetiklik gider. Aldığınızda pişman olursunuz açıkçası. Veya su soğutma yapacaksınız diyelim. Yani sıvı soğutma değil, su soğutma. Direkt borularla çok ekstrem bir soğutma yöntemi. Bunu yapacaksınız diyelim. Kasanızın boruların geçmesi için kanal yok. Ne yapacaksınız? O zaman olmayacak. Ona göre seçimler yaparak doğru soğutucuyu bulabilirsiniz. Bunlara dikkat ettiniz diyelim. Her şey tamam. Her şeyi göz önüne aldınız. Hangi işlemci soğutucusu seçeceğinize hala karar veremediniz diyelim. Onu da konuşalım. Stok soğutucular var mesela. Direkt bazen işlemcilerle gelir ya da ekstradan almanız gerekir. Intel'lerde genelde iş kutudan çıkar stok soğutucu. Ama Intel'lerdeki stok soğutucunun çok başarılı olduğunu söyleyemem. Ben bir sene kullandım. Aşırı gürültülü çalışıyor ve en son değiştirmeme sebep olan olay Cyberpunk oynarken mesela seksen sekiz doksan dereceleri görüyor olmasıydı ki daha Nisan ayındayız. Haziran, Temmuz, Ağustos'taki sıcakları düşünün. Ee, yani sistem kapatırdı kendini muhtemelen ki kasada dört tane hava akışını sağlayan fan olmasına rağmen. A M D kullanıcısıysanız stok soğutucu yönünden bir tık daha şanslısınız. Çünkü A M D serilerinin stok soğutucuları Intel'e göre çok başarılı ve temel kullanımlarda yetecektir. Oyun bilgisayarı aldınız diyelim. A M D tarafında bir işlemci kullanıyorsunuz. Stok soğutucu size bir süre yetecektir. Geçiş aşaması için kullanabilirsiniz ya da çok güçlü bir hava sirkülasyonu varsa kasanızda stok soğutucu sizin için kafidir. Intel için de keza idarelik olarak kullanılabilir. Hava akışı güçlüyse vesaire ve onun çıkartacağı o yüksek sese e, ses çıkartmayacaksanız bir süre idare edebilirsiniz. Ama şu var, iki soğutucu için A M D ve Intel'in stok soğutucuları için de şunu söyleyebilirim. Ofis işleri için, ofis kullanımları için Excel'dir, Word'dur, Paint'tir ya da işte muhasebe kayıtları tutmaktır. Bu işlemlerde stok soğutucular gayet yeterli olacaktır. Ama e, tutup siz üç D programlama yapıyorsunuz, animasyon renderları alıyorsunuz diyelim. Bu şartlarda size kesinlikle stok soğutucuları önermiyorum. Stok soğutuculardan bir tık kalın, stok soğutuculara benzer soğutucular var. Onlardan alabilirsiniz. Nispeten daha iyi soğutacaktır. Bunları kullanmadım ama soğutucu bloklarını, soğutucu bloklarının daha kalın olduğunu biliyorum ve nispeten bu da ısı yayılımı için stok soğutuculara göre, yani sistemlerin verdiği soğutuculara göre bir tık daha artı olacağını biliyorum. Daha da sessiz çalışırlar. Böyle de bir artıları var ama dediğim gibi elime geçmedi, kullanım fırsatı bulamadım. Kule tipi soğutucuna gelecek olursak, kule tipi soğutucuları dikey olarak işlemci yüzeyine yerleştirilen tek ya da çift veya üç bloktan oluşan ve bunların yanlarında tekli, ikili, üçlü fanları olan e, sistemlerden bahsediyorum. E, bunlar e, stok soğutuculara göre çok çok iyi soğutuyorlar. Bende iki fanlı, iki bloklu soğutucu versiyonu var. Ona rağmen direkt bakır boruları direkt işlemcinin üzerine değdiği için soğutma performansı daha iyi. Buna dikkat edebilirsiniz. Bakır borular direkt işlemci üzerine değiyorsa Daha hızlı bir soğuma sağlayabilir. Bir de e, kule tipi soğutucularda şöyle bir detay var. Çok önemli değil ama stok soğutucular havayı yukarıdan alır ve işlemcinin üzerine atar. İşlemci bloğunun üzerine ve işlemci atar. Haliyle o sıcak hava bu şekilde yayılır yüzeyde. Anakartın üzerinde böyle dalgalanır. Yani anakartı siz gereksiz bir şekilde ısıtır olursunuz e, stok soğutucuyla. Kule tipi soğutucuda genelde e, anakart üzerine değil de yandan bir şekilde bir hava akımı olur. Kasanın önünden gelen havayı buradaki fan çeker, bloğu soğutur. İçerisinde bir fan daha vardır eğer çift fanlıysa oradan da çeker ve dışarı atar, egzoz fandan gider. Tecrübemi aktarayım. Bende çok ucuz bir soğutucu var. Kule tipi soğutucu. Standart ayarlarda Cyberpunk iki bin yetmiş yedi stok soğutucuyla seksen sekiz doksan derece alırken e, kule tipiyle elli beş elli sekiz derece arasında e, değişiyor ve çok sessiz, inanılmaz sessiz çalışıyor. Ben şahsen memnunum. Sıvı soğutma konusuna gelecek olursak da bunlar kendileri çok büyük bir radyatörle geliyor. yirmi dörtlük otuz ikilik radyatörlere sahipler var. Radyatörün üzerinde de yine fan sistemi var. Radyatörün içerisinde dolaşan sıvı işlemciye gider, işlemciyi soğutur. Oradan tekrar ısınan sıvı radyatörün içine girerek soğur ve bu şekilde işlemciyi siz soğutursunuz. Çok başarılı bir soğutucudur ama fiyat performans olarak birazcık fazladır. Yani oyun oynuyorsanız orta karar bir kule tipi soğutucu sizin için yetecektir. Sıvı soğutma alabilir miyim? Al tabii canım, yani niye almayasın ama sıvı soğutmaları sürekli render almıyorsanız, sürekli animasyon işi yapmıyorsanız, sürekli üç D modelleme yapmıyorsanız ben çok gerekli olduğunu düşünmüyorum. Yani sistemi yedi yirmi dört neredeyse e, yük altında bırakmıyorsanız ya da işte C P U ile yapılan madencilikler var işlemci üzerinden. Onlarla bir işiniz yoksa sıvı soğutmayı ben şahsen gerekli bulmuyorum. Neden? Çünkü sıvı soğutmada alacağınız soğutma performansı gamer kullanıcılar için bir tık fazla. Kule tipiyle yeterli soğutmayı alırsınız ve dörtte bir oranında bir ücret ödersiniz. Paranızın cebinizde kalması demek. Tabii ki bu kişisel görüşüm. Alan arkadaşlarım var. elli beş derecede oynatıyor Cyberpunk iki bin yetmiş yediyi. Ben oynuyorum. Ben de elli sekiz derecede oynuyorum yani. O bin lira verdi. Ben iki yüz elli lira para verdim. Pardon, ben yüz altmış lira para verdim kule tipi soğutucuya. Böyle bir detay var. Örnekler vererek sizlere e, uygun olabilecek soğutucuları anlattım. Seçim yaparken dikkat etmeniz gereken e, noktaları anlattım. Bunların dışında da dikkat edilmesi gereken bir şey daha var. O da termal macunların soğutma değeri. Termal macunların üzerinde bir değer yazar. beş ve üzerinde olanlar ev kullanıcılar için uygundur. beş altı arasındaki bir e, termal macun alarak işlemcinizin soğutmasını başarılı bir şekilde yapabilirsiniz. Keyifli kullanımlar dilerim. Beğendiyseniz beğene basın, abone olun, yorum yapın. Hatalı bir şey varsa yorumlara yazın. E, merak ettiğiniz bir konu varsa video istiyorsanız yorumlara yazın. Desteğinizi bekliyorum. Instagram adresim, Telegram adresim, mail adresim aktif şu anda, buralardan bana ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.